Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum. Bugün sizlere iplik falı bakacağım. Ee, bir miktar telvemi koydum ve ipliğimizi telvenin içerisine koyup e, kağıtta çıkan şekilleri sizlerle paylaşacağım. Aşk, iş, sağlık tüm konularınızı baz almaya çalışacağım. Detaylı bir bakım olacak. Tabii ki sizin niyetleriniz de çok önemli. Niyetleriniz niyetlerim olsun diyerek başlayacağım. Kolektife niyet almaktayım. Kesinlikle bakımlarım bireysel değildir. Bireysel bakım tabii ki de yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da bir link bıraktım. Orada WhatsApp ve Instagram'ın linki mevcuttur. Ee, WhatsApp'tan yazarak ulaşmaya çalışın lütfen. Çünkü randevu çalıştığım için arkadaşlar aramalara geri dönüş yapamıyorum. Yazarsanız daha net bir şekilde bilgilendirme yapabilirim. Evet arkadaşlar, dışarıdan gelen sevgili dostlarım var ise onlar da e, abone olursa çok sevinirim. Alma verme dengelerimizi koruyabilmek amaçlı. Şimdi gördüğünüz gibi elimde bir ip var. Şöyle göstereyim. Ve telvemi koydum arkadaşlar. Sizler adına içip kapattığım bir fincanın telvesi bu. Şimdi sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel bir bakım olacağından yana eminim. Sizler de emin olabilirsiniz. Tüm konuları baz almaya çalışacağım teker teker. Şöyle güzel bir şekilde ipi komple telveye batırmak zorundayım. Evet arkadaşlar, dileklerinizi tutun. Umarım güzel şekiller çıkacak. Güzel bir şekilde yorumlayacağız. İnanın ben de bilmiyorum ne çıktığını. Evet, bu şekilde güzel şekiller çıkmış ve anlaşılır şekiller çıkmış. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle hanenize gelmek, gelmek isteyen bir insanın olduğunu görebilmekteyim. Yani bu haneye gelmek isteyen kişi ise uzaktan gelmek istiyor. <clears throat> Aslında bir yandan kendisine güvenemiyor. Bazı şeyleri ya yanlış yaparsam ya da yanlış bir kelime kullanırsam gibilerinden soru işaretleri var. Her şey güzel gitmezse acaba acaba diyerek e, ne yazık ki biraz böyle gelişini erteleyen bir insan olarak görebilmekteyim. Bu gelmeyişinin de asıl sebebi özgüven eksikliği diyebiliriz bunun için. Çünkü özgüveni olmuş olsaydı dediğim gibi gelmek istediği zamanlarda gelebilirdi. Ama kendi kendine çok fazla kurgu ve düşünceleri olduğu için yanınıza bir türlü gelemiyor ama gelmek de istiyor açıkçası. Evet. Dik bir yokuş var arkadaşlar. Çok dik bir yokuş çıkmış burada. Yapmak istedikleriniz, plan ve projelerinizi biraz erteleyebilirsiniz. Ertelemek de sizin için daha doğru olacaktır. Neden? Çünkü ertelediğiniz zaman daha sonra daha net, daha olumlu bir şekilde olacak. Evet, bazı şeyleri erteliyorsunuz ama bu konuyu acaba ertelesem mi, ertelemesem mi gibilerinden çok fazla gidip gelmişsiniz. Ben derim ki bazı planlarınızı, projelerinizi, işte iş yeri açmak istiyorsanız ya da birikim yapmak istiyorsanız bunları falan ertelemeniz gerekiyor. Çünkü ertelemezseniz sizin için olumsuz olabilir. Ama ertelerseniz üç vade içerisinde temiz bir sonuca varacak eminim. Bir taşınma görebiliyorum. Bir anahtar çıkmış çünkü. Ve bu anahtar temiz bir anahtar. Yani sizin geleceğinizi net bir şekilde kuracağınız, sıkıntılarınızı atacağınız bir e, anahtar diyebilirim. Taşınma olabilir, mirasla alakalı bir durum olabilir ya da e, arabayla alakalı bir durum olabilir. Bu bir anahtar. Mal varlığıyla alakalı yapmak istediğiniz bir erkek sayesinde olacak ve siz bunu yapacaksınız arkadaşlar. Temiz, ferahlı bir e, olay olarak görünüyor. Üç tane temiz kapınız var. Bir tanesi maddi konularla alakalı olan kapı, bir tanesi gelecek ile alakalı olan bir kapı, diğeri de evlilik hayatınız ya da aşk hayatınız, ilişki hayatınızla alakalı olan bir kapı. Şimdi daimi olarak oturmuşsunuz. Ee, nerede hayırlı varsa işte e, onu nasip et. Araba geçtiği için bekledim arkadaşlar. Sesim çünkü çok fazla duyulmuyor. Evet, e, nerede hayırlı bir iş varsa ya da hayırlı bir insan varsa onu bana nasip et gibilerinden düşünce yapabilirsiniz kendi kendinize. Evet, hayırlı işler, e, hayırlı insanlarla karşılaşacaksınız. Bu e, göründüğü üzere. Şimdi temiz bir kağıdınız işle alakalı gelecek. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde görünüyor. Elinizi açıp dua edebilir ve bir adağınız varsa onu yerine getirebilirsiniz. Aşk hayatınızla alakalı düzensiz bir durum var ise onu düzene sokabilirsiniz. Sizin kendi emeğinizle, kendi düşüncelerinizle ve kendi niyetinizle düzene girecek olan birçok şey var.
Ve e, sıkıntı ve stres yaptığınız sağlık konusuyla alakalı özellikle e, sıkıntılarınız var. Onları aydınlatacaksınız. Temiz bir şekilde olacak. Şimdi şurada arkadaşlar bir kızı olan bir bayan var. Şöyle göstereyim. Ee, biraz kötü enerjili bu insanlar. Yani kızı genç kız olmuş bir insan. Şöyle göstereyim. İkisi de koyu renkli saçlı olan, e, biraz böyle sıkıntısı var olan bir insan ama hep böyle mutlu olarak göstermeye çalışıyor dışarıya kendini. Şöyle eşiyle alakalı durumları da söz konusu. Ee, baş harfinde ya da orta harfinde Z harfi olan bir insan ve bu kişi sizin hanenize geldiği andan itibaren bazı şeylerin ters gittiğini düşünebilirsiniz. Neden? Çünkü e, kem gözlü bir insan, kendisinin kötü bir enerjisi olan bir insan ve size iyi gelmeyen bir kişi. E, bu insanı son defa evinizde ağırlayacaksınız. Daha sonra kabul etmeyeceksiniz bu insanı. Çünkü kapı dışarı atmışsınız belli ki. Evet, yüksek yüksek e, şurada gördüğünüz gibi yükselmeleriniz var. Temiz yükselmeleriniz, güzel zirvelere çıkışlarınız, kariyer konusunda kademe atlayışlarınız, mevki değişikliği, e, mevki değişikliği net bir şekilde görünüyor burada. E, bir memuriyetle alakalı, şimdi atama isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bir atanmayla alakalı e, bir şeyler söz konusu ise bir türlü atanamıyorsanız, kendi mesleğinizi e, icra edemiyorsanız evet olacak. E, ve bu iş olurken de inanamayacaksınız. E, gerçekten oldu mu olacak mı diyerek bir karmaya girebilir aklınız ama olacak, tertemiz. Bakın şurada bir yükselme var ve bu yükselme de bir erkek sayesinde olacak. Uzun yollarınız arka arkaya gelmiş ve bu uzun yollarınıza gideceksiniz. Gittikten sonra keyifli bir şekilde geri dönüş yapacaksınız. Çünkü hanenin içerisinde artık bunalmışsınız. Monoton bir hayat yaşamaktan ya da e, hep aynı işleri yapmaktan, evden işe, işten eve gidip gelmekten yorulmuş ve bunalmışsınız. Değişiklik yapacaksınız. Bir insan var ki öyle e, suratı asık, öyle mutsuz ve üzgün ki ne yaparsanız yapın bu insana yaranamıyorsunuz. Bu insana yaranabilmek için o kişinin tefiyle oynamanız gerekiyor. Yani işte beyaz gördüğü zaman bu siyah dediğinde aa evet o siyah demeniz gerekiyor. Yani o insanın kafası neye hükmederse siz de o şekilde davranmanız gerekiyor. Bunu istiyor kendisi. Hafif şizofrene bağlamış olan bir insan ama hiçbir şeyden de mutlu olamayan bir kişi olduğunu görebiliyorum. Ee, bu konuyu da aşacaksınız. Nasıl aşacaksınız? Bazı şeyleri onun yüzüne vurarak, yani söyleyeceksiniz. İşte ben senin şu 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 durumlarından memnun değilim. Ya kendini düzelt ya da bir müddet görüşmeyelim gibilerinden konuşma yapabilirsiniz.
Şimdi sevdiğiniz kişinin annesine dikkat edin. Şöyle göstereyim. Annesine dikkat ediniz. Ee, sıkıntılı bir insan. Ne yazık ki e, kaosla beslenen, biraz egoist bir insan. Her şey benim olsun ya da her şeyin iyisi, <clears throat> her şeyin iyisi bende olsun gibi düşünen bir yapısı var. Ee, bu insana biraz dikkat edin. İlişkinizi mahvedebilir, ilişkinizi yarı yolda bıraktırabilir. Size karşı iyi gibi duruyor fakat iyi bir insan değil. Beklediğiniz toplu emanet bakın burada. Arka arkaya gelecek. İlk önce bir miktarını, daha sonra tümünü verecek olan bir kişi. Maddi durumu sıkışık fakat e, verecek, merak etmeyin arkadaşlar. Son olarak şunu da söylüyorum. Arkadaşlar öyle bir insan var ki hayatınızda e, git geldi bir insan, ne yazık ki bir yandan onu tanıdığınıza pişman olabiliyorsunuz. Bir yandan da iyi ki tanıdım diyebiliyorsunuz. Yani sizi bile çift karakterli yapabilen bir insan, e, kendinizi bile tanımayabilirsiniz zaman zaman. Yani bir gün ağlarken bir gün gülebilirsiniz ya da bir saat önce gülüyorken bir saat sonra ağlayabilirsiniz. Öyle bir enerji karması içerisine sokmuş, öyle bir duygu e, karmaşası içerisine sokmuş ki size. Artık neyin ne olduğunu şaşırmış ve akışına bırakmışsınız. İster gelsin ister gelmesin ya da ister e, benimle evlilik düşünsün ya da benimle dalga geçsin, umurumda bile değil diyorsunuz artık. Çünkü hayattan sizi bezdirmiş olan bir insan ama sizi de seven bir yapısı var. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım iplik falını beğenmişsinizdir. Şöyle ipliğimi de e, koyayım geri tekrar yerine. Evet arkadaşlar, bu bizim ipliğimizdi. E, telvenin içerisine sokarak bu şekilde şekil çıktı. Ben de görmedim şekli, gördüğünüz gibi kağıt kapalıydı. Bu şekil çıktı ve ben de e, sizlerle paylaştım. Eğer beğenirseniz arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer ki yorumlarda belirtirseniz evet beğendik ya da beğenmedik devamını getirebiliriz tabii ki. Detaylı ve güzel bir bakım olduğu için sizlerle paylaştım. Ee, dediğim gibi bireysel bakımlara gelmek isteyen arkadaşlarım var ise e, videolarımın altındaki açıklama bölümünden bana ulaşabilir. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma e, bakım yapabilmekteyim. Yani hiç çekinmeden yazabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki bakım değil. E, rüya tabirleri de gele, gelebiliyor bazen. Onları da yorumlayabiliyorum. Dediğim gibi her koşulda ve her daim yazabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın sevgiler, sevgilerimle.